Çok kıymetli Urfalılar. Evet, bin dokuz yüz yirmi yılındaki Şanlıurfa'mızın kurtuluş mücadelesini verdiği ecdadınız, dedenizin yolunda giderek Şanlıurfa'mız birkaç gündür yeni bir kurtuluş mücadelesi veriyor. Tabii bu kurtuluş mücadelesi özgürlüğümüz için, namusumuz için, milli irademiz için ve en önemlisi demokrasi için verilen bir mücadele. Bu mücadeleyi tüm Türkiye ve Şanlıurfa olarak, halk olarak verdiğiniz için hepinize Allah razı olsun. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Tabii malumdur, dünyanın var olduğundan bu yana dünyada hak ve batıl mücadelesi var. Ama emin olun ki hak batıl mücadelesinde her zaman hak kazanmış. Çünkü hakkın yanında Allah Celle Celaluhu var. Hakkı temsil eden siz halk varsınız arkadaşlar, halk. Emin olun, emin olun. Sizler milli mücadelede verdiğimiz gibi, Çanakkale'deki zafer gibi her zaman için bu kötü niyetli, art niyetli Türkiye'mizi bin dokuz yüz altmışlara, bin dokuz yüz seksenlere götüren zihniyete karşı dik durduğumuz sürece emin olun hiç kimse bizi yıldıramaz, hiç kimse bizi geriye götüremez, hiç kimse bizim karşımızda duramaz arkadaşlar. Çünkü Allah Celle Celaluhu'dan sonra gelen sizler halksınız arkadaşlar. Halk, emin olun, tek bir vücut halinde hareket ettiği zaman hiçbir güç o halkın karşısında durmaz, batıl o halkın karşısında duramaz. Bu zihniyet bin dokuz yüz altmışta arkadaşlar darbe yaptı. O dönemin başbakanı Adnan Menderes'i astılar. bin dokuz yüz seksende darbe yaptı. Ve sonunda Turgut Özal'ı zehirlediler. Ve bugün yine böyle bir teşebbüste bulunup Reis-i Cumhurumuz Recep Tayyip Erdoğan'ı aynı duruma düşürmek istedi. Ve siz buna müsaade etmediniz arkadaşlar. Allah sizden razı olsun. Tabii bu mücadeleyi verirken demokrasi şehitlerimiz oldu. Milli irade şehitlerimiz oldu. Ben buradan bu şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralılara Allah'tan acil şifalar diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle ben tekrar milli iradeye ve demokrasiye sahip çıktığınız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun arkadaşlar.